Arkadaşlar derse başlayacağız ama öncelikle hemen geçen dersimizde anlattığımız yeri şöyle soru cevap olarak yapıp dersimize başlayalım. Trablusgarp Savaşı kimle kim arasında olmuştu? Kim söyleyebilir?
Osmanlı İtalya.
Osmanlı İtalya arasında oldu. Arkadaşlar savaşın sebepleri vardı. Birkaç tanesini sayabiliriz. İtalya sömürgecilikte geç kalmıştı. Yine arkadaşlar bu bölge İtalya'ya yakındı. Osmanlı'ya uzaktı. Osmanlı Devleti'nin donanması zayıftı. Bu gibi gerekçelerle ne olmuştur? İtalya Trablusgarp'ı işgal etti. Peki bölgeye Osmanlı Devleti kara üzerinden yardım götürebildi mi? Kara üzerinden?
Hayır.
Evet.
Hayır. Çünkü arkadaşlar Mısır kimin işgalindeydi? İngilizlerin işgalindeydi.
İngilizler.
Denizden yardım götürebildik mi?
Hayır.
Hayır.
Çünkü donanma.
Ama bölgeye biz ne yapmıştık arkadaşlar? Gönüllü subaylar göndermiştik. Peki bu gönüllü subaylar içerisinde kim vardı dersek?
Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal vardı, Enver Paşa vardı, Fethi Bey vardı. Peki devamında ise arkadaşlar savaşı biz kazandık. İtalya püskürtüldü. Ama İtalya arkadaşlar Osmanlı'yı barışa zorlamak amacıyla nereye işgal etmişti dersek? İtalya Osmanlı'yı barışa zorlamak amacıyla hemen evet söyle 12 adayı ne yapmıştı arkadaşlar?
12 adayı. 12 aday.
İşgal etmiş idi. Peki soru şu. 12 ada işgal edildi. Osmanlı'yı barışa zorlama süreçleri var. Ama bu dönemde ise bir savaş patlak vermişti. Hangi savaşın patlak vermesiyle Osmanlı anlaşma imzaladı?
Balkan Savaşı.
Balkan Savaşı. Peki Osmanlı imzalamış olduğu anlaşma hangi anlaşmaydı?
Uşi.
Uşi Anlaşması. Peki bu anlaşmaya göre biz Trablusgarp'ı Bingazi'yi kime bıraktık?
İtalya.
İtalya'ya bıraktık. 12 adayı kime bıraktık?
İtalya'ya.
Geçici mi sürekli mi dersek?
Geçici.
Peki geçici olarak bıraktığımız bu adaları biz bir daha geri alabildik mi?
Alamadık.
Hayır. Peki soru. Biz 12 adayı hangi ülkenin tehdidinden dolayı İtalya'ya bırakmak durumunda kaldık dersek?
Yunanistan.
Yunanistan arkadaşlar. Bravo. Peki geldik diğer bir özelliğimiz şu. Trablusgarp'ı biz kaybettiysek neredeki son toprağımızı kaybetmiştik arkadaşlar?
Kuzey Afrika.
Helal olsun sana. Peki arkadaşlar bu savaş Mustafa Kemal'in ilk savaşıdır diyebilir miyiz?
Evet.
Evet.
Peki Mustafa Kemal'i Mustafa Kemal yapan en önemli savaş dersek o Çanakkale'ydi.
Çanakkale.
Doğru cevabımız bu. Peki Balkan Savaşı. Arkadaşlar 1. Balkan Savaşı'nda Osmanlı'ya savaş açan 4 ülke vardı. Bunlar hangisiydi? 1.
Sırbistan.
Bulgaristan, 2.
Sırbistan.
Sırbistan, 3.
Makedonya.
Yunanistan.
Yunanistan, 4. Karadağ.
Karadağ.
Peki bu 4 devletten Osmanlı'ya savaş açan bir devlet vardı. İlk kez savaş açmıştı.
Karadağ.
O Karadağ diyoruz. Güzel. Peki diğer bir soru arkadaşlar şu. Slav veya Panslavizm diyelim.
Panslavizm nedir? Kim söyleyebilir?
Slavlara yönelik olan bir koruma.
Hocam tüm Slavları bir çatı altında birleştirip toplamak istiyorum.
Güzel. Arkadaşlar Rusya Slav'dı, Balkanlar Slav'dı. Tüm Slavları tek çatı altında toplama düşüncesi diyoruz. Bu da Balkan Savaşı'nın sebeplerinden bir tanesi. Birkaç tane sayalım. İşte Fransız İhtilali'nin milliyetçilik akımının etkisi diyebiliriz. Osmanlı'yı Balkan'dan atmak istemeleri diyebiliriz. Trablusgarp Savaşı'nın çıkması diyebiliriz. Bunlar arkadaşlar sebepler içerisinde var idi. Peki Balkan Savaşı başladı. 4 ülkeyle savaştık. Sonuç. Osmanlı Savaşı kazandı mı kaybetti mi?
Kaybetti.
Kaybetti.
Kaybetti. 4 farklı cephede savaşı kaybettik. Hatta arkadaşlar düşman birlikleri Çatalca bölgesine kadar gelmiştir diyelim. Devamında ise arkadaşlar şunu sorayım. Osmanlı bu savaşı neden kaybetti dersek en önemli sebep olarak neyi diyebiliriz? Öne çıkan bir sebep ordu ile ilgili vardı.
Ordu içinde particilik.
Evet arkadaşlar o dönemde etkili olan parti hangisiydi? İttihat ve Terakki Partisi'ydi.
İttihat. Evet.
Particilikten dolayı ne olmuştur? Biz başarısız olduk. Ama tek sebep bu değil.
Bu değil.
4 farklı cephede savaştık. Trablusgarp Savaşı'nın etkisi var. Ordumuz terhis edilmiştir. Dolayısıyla arkadaşlar bu tip zorluklar ne olmuş? Bizi başarısız kılmıştır diyelim. Peki 1. Balkan'dan sonra yapılan bir anlaşma vardı. Bu anlaşma hangi anlaşmaydı?
Londra.
Londra Anlaşması. Peki Londra Anlaşması'na göre arkadaşlar bir hat çizilmişti. O hattın batısını kaybettik. Bu hat neresiydi?
Midye.
Midyenes hattının batısını kaybettik. Yani arkadaşlar Kırklareli, Edirne ve onun batısı ne oldu? Elimizden gitti.
Gitti.
Geldik diğer bir soru. Balkan Savaşı döneminde fırsatı değerlendirerek bağımsızlığını kazanan bir ülke vardı. Bu ülke hangisiydi? Arnavutluk'tu. Yine arkadaşlar Balkan Savaşı sonuçlarında İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin grubunun yaptığı bir darbe, bir baskın vardı. İsmi neydi?
Baba Ali.
Babı Ali baskını. Babı Ali baskını sonrasında arkadaşlar ne oldu? İttihatçılar yönetimi iyiden iyiye devraldı. Tarih 1913-1918 yıllarına kadar ülkeyi arkadaşlar kim yönetmiştir? Geri planda İttihatçılar yönetmiştir diyoruz. Peki Balkan Savaşı sonrasında Türk azınlık sorunu ortaya çıktı diyebilir miyiz?
Evet.
Çünkü o toprakları kaybettik. Ne oldu arkadaşlar? Oradaki Türkler azınlık durumuna düştüler gibi. Peki bununla ilgili bir soru. Yani birinci Balkan'ın son sorusu, ikinci Balkan'ın ilk sorusu gibi arkadaşlar. Soru şu. Birinci Balkan Savaşı sonrasında en fazla payı toprağı hangi ülke almıştı?
Bulgaristan.
Bulgaristan. Peki bunu başka cevaplasın. İkinci Balkan Savaşı niye çıktı o zaman dersek?
Bulgaristan en fazla toprağı almasın.
Güzel. Biz bunu arkadaşlar şunu diyoruz. Sebep sonuç ilişkisi. Yani bir olayın sonucu diğer bir olayın sebebi olabiliyor. O halde İkinci Balkan Savaşı. İkinci Balkan Savaşı'nın başında çıkmasında Osmanlı var mıdır yok mudur?
Başta Osmanlı
Yok.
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 Sonradan katıldı.
Peki sorum şu. Birinci Balkan Savaşı'na katılmayıp İkinci Balkan Savaşı'na katılan Balkan ülkesi hangisidir?
Romanya.
Romanya'dır ona göre. Peki arkadaşlar savaşın başında Osmanlı yoktu. Enver Paşa komutasında biz ne yaptık? Bir taarruz, hücum emri verdik. Ve Birinci Balkan'da kaybettiğimiz iki önemli şehrimizi kurtardık. Neresidir burası?
Edirne ve Kırklareli.
Edirne ve Kırklareli'ni kurtardık ama daha batıya ilerleyemedik, gidemedik. Peki soru. İkinci Balkan Savaşı sonrasında arkadaşlar yapılan anlaşmalar vardı. Bu anlaşmaların isimlerini sayabilen var mı? 1,
Bükreş Anlaşması, İstanbul Anlaşması, Atina Anlaşması, İstanbul Anlaşması.
1, 2, tamam. Ve arkadaşlar toplam 4 anlaşma. Bükreş Anlaşması kimle kim arasında olmuştur? Balkan devletlerinin kendi arasında olmuştur. O halde Bükreş'te Osmanlı Devleti var mı dersek? Hayır.
Yok. Hayır.
Yani Bulgaristan'ın toprakları paylaşılmıştır. Diğer anlaşmayı sorayım. 1913 İstanbul Anlaşması kimle kim arasında olmuştur dersek?
Osmanlı ve Bulgaristan.
Osmanlı, Bulgaristan. Biz ne yaptık bu anlaşmayla? Edirne'yi, Kırklareli'ni geri aldık diyebiliriz. Atina Anlaşması kimle yapılmıştı?
Osmanlı ve Yunanistan.
Yunanistan. Ve diğer İstanbul Anlaşması dersek arkadaşlar bu da Sırbistan ile yapılmıştı. Uyarı. Bizim Sırbistan'da o dönemde bir komşuluğumuz, sınırımız var mıydı?
Hayır.
Hayır. Arkadaşlar İstanbul, Sırbistan, İstanbul, Bulgaristan ve Atina anlaşmalarında arkadaşlar hepsi için ortak nokta şuydu. Bölgede kalan Türklerin hakları ne olmuştu? Koruma altına alınmıştı. Ama bunlar uygulamada gerçekleşti mi?
Hayır.
Hayır diyebiliriz. Evet arkadaşlar, geçen derste anlattığımız konular bunlardı. Şöyle bir özet geçmiş olduk. Yine diğer dersimizde bu tip ufak tefek sorular sorarız.